Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan nasıl böyle abone kazandığımı onu göstereceğim arkadaşlar. Şu an 230 aboneyim, bakayım. Evet, aynen 230 aboneyim. Öncelikle başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçelim. Şimdi benim abone olduğum biri var. Hep canlı yayın yapıyor. VSL BS. Siz de buralarda görebilirsiniz. Sesi kısalım. Şimdi aynen, ya da şunu durduralım. Heh. Buraya geliyorsunuz, diyorsunuz yani benimle abone olan var mı karşılıklı? Öyle yazmıyorum da. 9 ve 9'a kadar yapabilirim. 9 tane hesabım var benim. 9 ve 9'a kadar yapabilirim. Çekiliş devam ediyor. Muhabbet kuşu çekilişi. Katılabilirsiniz yani. 600 abonede açıklanacak o da. Mesela şu an bakıyorum. Osman Aga. Neyse o çıkıyormuş, çıksın. İskahan. Neyse ismi çok uzun onun, ben almam. <laughs> Çok kişi var zaten. Şu an tekrar yazıyorum. 9 ve 9 var mı? Yani ben 9 tane hesapla ona abone olacağım. O da 9 hesapla bana olacak. Dur, 9 ve 9 ile başlamayak lan. 1 ve 1 ile göstereyim size. O kadar uzun olmasın video. Sevmiyorum böyle uzun videoları. PUBG videosu gelsin mi? Gelsin. Sahura kadar olabilir. Oğlum sahura ne kaldı ya? Şu an saat görebiliyorsunuz şu sağ üstte. 22:30 yani 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 29, 31. Çok varmış. Yapabilirim ama. Oğlum bunlar olmuyor lan. Muz Paşa ne lan? Muz Paşa. 1 ve 1. Normalde ben bayağı kasıyorum. Ama olmuyor. Yani şu an olmuyor. Normalde herkes peşimden koşuyor, yetişemiyorum. Tekrar yazıyorum. Muz Paşa 1 ve 1. Var mısın? Muz Paşa ne lan?
Adamın da işi var. Kaça maça hepsiyle. Egehan ve Gökay. Egehan ve Gökay. Ha, ne yazdım lan? Abone ol olayım. Muhammed K. Muhammed K. Ol olayım. Belki bana abone olmuşlardır. 230'dan daha. Oğlum bu ne ya? Video ne fursuzluğu, video ne hususluğu. 20 ve 20 falan yapan da var. Korkusuz kabadayı tamam ol hadi. Bak adama daha yeni gidiyor ha. Gönderdiğim mesaj. Muhammed K. Ben oluyorum. Oluyor. Sen de ol. Şimdi bu bana olacak. Ben de ona olacağım. Oldu herhalde bana. Olmadı lan bu. Lan. Oğlum ya. Yeni video attım ha. Korkusuz. Neyse işte böyle oluyoruz. Normalde ben bayağı kastım. İşte böyle. Hatırlayanlar vardır. Ben 25 aboneydim. Hiç bilmiyordum böyle yapmayı. Ama bir yaptım var ya. 230 aboneyiz. Yakında 1 milyona kadar çıkacağız. Uf, bu ne ya? Bu saçma video oldu ya. Hadi bay bay. PUBG videosu hemen geliyor, merak etmeyin.